Fenerbahçe'de yeni sezon hazırlıkları sürerken takımdaki geleceği belirsizliğini koruyan Youssef En-Nesyri için önemli bir transfer iddiası ortaya atıldı. Faslı forvet geçtiğimiz sezonki performansıyla taraftarların eleştirdiği isimler arasına girmişti. Teklif yapıldı. Fichajes'in haberine göre, İngiltere Premier Lig ekiplerinden West Ham, Fenerbahçe'nin Faslı forveti Youssef En-Nesyri'yi transfer etmek için harekete geçti. İngiliz ekibi, Sarı Lacivertlilerin golcüsü için teklifini de hazırladı. Londra temsilcisi, Fenerbahçe'nin bir dokuz nokta beş milyon euro ödeyerek kadrosuna dahil ettiği Youssef En-Nesyri için kırk milyon euroyu gözden çıkarttı. Sıcak bakıyor, piyasa değeri yirmi dört milyon euro olan En-Nesyri'nin iki bin yirmi dokuza kadar Sarı Lacivertliler ile kontratı bulunurken Fenerbahçe'nin kırk milyon euroluk teklifin resmileşmesi halinde oyuncusunu satmaya sıcak baktığı da biliniyor.